Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sisteminde 11. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde durak işaretleri, vakıf işaretleri yani secavent harflerini beraberce göreceğiz inşallah. Nedir secavent harfleri? Arkadaşlar secavent harfleri 11 tanedir. 11 tane secavent harfi vardır. Bu 11 secavent harfinden en önemli iki harfi öğreneceğiz. En önemli iki harf. Birisi lam elif, diğeri de mim arkadaşlar. Eğer Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuz takdirde okuyoruz, okuyoruz Kur'an-ı Kerim'i. Bakıyoruz aralarda lam elif görebiliyoruz. Bazı durak işaretleri var. Okuyoruz, bazen mim işareti görebiliyoruz. Nedir bunlar diye soracak olursak işte bu derste onun cevabını veriyoruz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okurken eğer kelimenin ortasında mim işaretini gördüğünüz zaman, vakıf işaretlerinden mim işaretini gördüğünüz zaman mutlaka duracaksınız arkadaşlar. Dur. Mim işaretini görünce mutlaka duruyoruz. Eğer lam elif işaretini görürsen geç. Burada da durmaman lazım. Kur'an-ı Kerim'i okudun, baktın lam elif işareti. Geç, devam et. Nefesini tut, devam et. Baktın mim işareti, nefesin de olsa eğer mim işaretini gördüğün zaman Kur'an-ı Kerim'i okurken arada mutlaka ne yapacaksın? Duracaksın. Bu iki hususa çok çok dikkat ediyoruz. Pekala diğerleri ne? Diğerleri ne? Arkadaşlar diğer kalan harflerde isterseniz geçebilirsiniz, isterseniz durabilirsiniz. Tamamıyla o anki okuyuşunuza ve nefes durumunuza bağlı. Bu durak işaretleri ne işimize yarıyor? Kur'an-ı Kerim'i okurken nefes almamızı, Kur'an-ı Kerim'i daha güzel okumamızı sağlıyor arkadaşlar. Bu diğer Z harfini gördün, Sat harfini gördün, Gaf harfini gördün, T, Cim gördün veya Gıf işaretini gördün. Baktın eğer bunlar geliyorsa nefes durumuna bak. Durabilirsin de geçebilirsin de. Burada herhangi bir zorlama yok. Kendi durumuna göre ya durursunuz ya da geçersiniz. Pekala ayın, kef ve bu üç noktalı olan şey nedir?
Arkadaşlar ayın Kur'an-ı Kerim'in sonlarında gelir ayın harfi. Bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını ifade eder. Okurken bizim için çok da önemli değildir aslında. Sadece ayın geldi bu nedir diye sorduğunuz zaman cevabı budur. Yeni bir konu başlıyor demektir. Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz. Çiçeğin sonunda baktınız ayın harfi gelmiş. Bir şey ifade etmiyor. Nedir? Yeni bir konu başlıyor demektir. Bir de baktınız kelimeyi Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz. Kef harfi geldi. Okumanın ortasında kef harfi geldi. Nedir? Arkadaşlar kef harfi gelirse bir önceki durak eğer cimse kef harfi de cimdir. Bir önceki durak eğer mimse kef harfi de mimdir. Yani copy paste gibi kopyala yapıştırdan belki çağrışım yapabilir. Kur'an-ı Kerim'i okurken kef harfiyle karşılaştığınız zaman bir önceki secavent harfi, bir önceki durak işareti neyse kef harfi de odur arkadaşlar. Bir de neyle karşılaşıyoruz? Bir de neyle karşılaşıyoruz? Arkadaşlar 3 tane noktayla karşılaşıyoruz Kur'an-ı Kerim'i okurken. Allah Allah, bu nedir? Bu 3 nokta arkadaşlar bağlantılı durak demektir. Ne demek? Okudun Kur'an-ı Kerim'i, 3 tane nokta geldi. Durabilirsin de geçebilirsin de. Ancak durursan mutlaka burada geçmen gerekiyor. Geç. Eğer burada geçersen mutlaka burada durman gerekiyor. Bağlantılı durak derler. Ya ilk 3 noktada duracaksın, ondan sonrakinde geçeceksin veya ilk 3 noktayı gördüğün zaman geçeceksin, sonrasında duracaksın. Dediğim gibi toparlıyorum. Bu 11 secavent harflerinden arkadaşlar en önemlisi mim ve lam secavent harfleridir. Mim ve lam vakıf işaretleridir. Mimde kesinlikle duruyoruz. Lamda da kesinlikle geçiyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.